Saadettin Saran galiba 100. gününe doğru gidiyor. 20 yıl Fenerbahçe'de Aziz Yıldırım başkanlık yaptı. 7 yıl, hatta 7 yıldan biraz daha fazla Ali Koç başkanlık yaptı. Saadettin Saran 100. gününü doldurmak üzere ve aslında en şanslı başkan olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü Fenerbahçe'nin önemli bir birikiminin, o kaynağın kullanılma şansı Saadettin Saran'ın eline gelmiş durumda. O açıdan Saadettin Saran'ın çok şanslı olduğunu da söyleyelim.
Devre arası transferi için de taraftarı çok heyecanlandırıyor bu kaynak.
İster istemez heyecanlandırmalı da. Bir de şöyle bir durum tabii, Fenerbahçe'de özellikle kulüp tarafından da ya tamam transfer yapılacak da yani işte limitler var, sıkıntılar var, bu işler öyle kolay değil denerek de beklentinin biraz düşürüldüğünü söylemek lazım. Fenerbahçe'de bugün transferle ilgili beklentinin düşürülmesi anormal bir durum olur. Çünkü şundan ötürü anormal bir durum olur. Fenerbahçe'nin temel konusu şampiyonluk. Yani Saadettin Saran Fenerbahçe'nin mali tablosu kötü olduğu için Fenerbahçe başkanı olmadı. Fenerbahçe şampiyon olamadığı için bir değişim geldi ve Saadettin Saran bu koltuğa oturdu. Saadettin Saran'dan beklenti Fenerbahçe'yi şampiyon yapacak hamleleri, yani oyuncu transferlerini yapmasıdır. Ve o yüzden bu kaynağı nasıl kullanacak sorusu önemli bir sorudur. Beklenti budur bugün Fenerbahçe'de.